Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere yine harika bir börek tarifiyle geldim. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Şu şekilde böreğimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir adet yumurtamı alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Ben beyaz sirke kullandım. Siz dilerseniz üzüm sirkesi de tercih edebilirsiniz. Ve toplamda iki su bardağı olacak şekilde ılık suyumu da ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine toplamda altı su bardağı unumu ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Ben bu tarifim için toplamda altı su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Evet, toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahımda yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür hamur işlerinde hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. bir iki dakika yoğurmuş olduğum hamurumu silindir haline getiriyorum. Göz kararı parçalar koparıp toplamda sekiz adet beze oluşturuyorum. Ben bu hamurdan iki adet, yani iki tava olacak şekilde börek hazırladım. Siz dilerseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltarak daha fazla ya da daha az börekler elde edebilirsiniz. Evet, beze haline getirmiş olduğum hamurlarımı açma işlemine başlıyorum. Hamurları bezeledikten sonra şöyle bir on on beş dakika bekletirseniz oklavaya bile gerek kalmadan yumuşacık oluyor. Elinizle de açabilirsiniz arkadaşlar. Benim vaktim olmadığı için dinlendirmedim. Dinlendirmediğim için de bu şekilde oklavayla açtım. Çok az bir undan yardım alarak hamurlarımı bu şekilde pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açmış olduğum hamurlarımın sadece dört tanesini eritmiş olduğum tereyağıyla yağlıyorum. Tereyağımızın ılık olmasına özen gösterelim. Kaynar olursa hamurlarımız pişer. İstediğimiz gibi açılmaz arkadaşlar. O yüzden yağımızı lütfen sıcak kullanmayalım. Yağlamış olduğum hamurlarımı ikişerli grup haline getiriyorum. Yağının kenarlara çıkmaması için özellikle kenar kısımlarına bu şekilde bastırıyorum.
Ve hamurlarımı yine ikişerli grup halinde tabağıma alıp dinlenmeye bırakacağım. Yapışma olmaması için yine her tarafını güzelce yağlıyorum. Yağlamış olduğum hamurlarımın üzerine böyle bir buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Ve en az yarım saat dinlenmeye alıyorum. Vaktiniz varsa bir saatte dinlendirebilirsiniz. Hamurumuz ne kadar güzel dinlenirse o kadar kolay açılır. Dinlenmiş olan hamurumu tezgahıma aldım ve açma işlemine başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dakikalar içerisinde açılabilen harika bir hamur oldu. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli, katları sayılan harika börekler elde ettim. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Hamurlarımı açabildiğim kadar açtım. Görüyorsunuz gerçekten zar gibi incecik oldu. Açmış olduğum hamurlarımı tekrardan güzelce yağladım. Ve bir rulet yardımıyla böyle yedi sekiz parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları bu şekilde ortada birleştiriyorum. Hamurumuzun üzerine yağladığımız için tekrardan yağlama işlemi yapmıyorum. Ve bütün katlarını üst üste gelecek şekilde güzelce yerleştiriyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde yapıp hazırlıyorum. Katlama işlemi bittikten sonra tekrardan elimle güzelce bastırıyorum. Biraz daha esneyip açılmasını sağlıyorum. Ve hazırlamış olduğum hamurumu bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı yaptım, hazırladım. Bu şekilde bir tava kullanacağım arkadaşlar. Tavamı güzelce yağlıyorum. Ve ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak böreğimin yapım işlemine geçiyorum. Hamurumu yağlamış olduğum tavama aldım ve böyle elimle bastırarak güzelce açıyorum. Biraz bu şekilde açtıktan sonra kenarlarından çekiştirerek tavamın boyutuna gelene kadar açıyorum. Ben böreğimin iç harcı için kaşar peyniri kullandım. Siz dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Hatta bu böreğimizi patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz. Ve bu böreğimizi hazırladıktan sonra fırın kağıdına alıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp on on beş dakika oda sıcaklığında bekletip tavada veya fırında pişirip dilediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Hazırlamış olduğum börek hamurumun üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirimden güzelce saçıyorum.
Ben bu tarifim için aşağı yukarı bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar kullandım. Yine malzeme listemi ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Diğer hamurumu da böreğimin üzerine alıyorum. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi kenarlarından güzelce çekiştirip yapıştırarak böreğimi hazırlayıp bitiriyorum. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli, milföy hamuru gibi katları sayılan harika bir tarif oldu. Evet, bu şekilde böreğimi yaptım, hazırladım. Hazırlamış olduğum böreğimin pişirme aşamasına geçiyorum. Tavamı ocağıma aldım. Ocağımın büyük gözünü kullanıyorum. Tavam güzelce ısınana kadar yüksek ateşte, sonrasında orta ateşte pişirme işlemine devam ediyorum. Pişirme işlemi devam ederken her tarafının eşit şekilde pişmesi için tavamı ara ara yer değiştiriyorum. Özellikle kenar kısımlarına sıcak değmesi için bu şekilde tavamı sağa sola oynatıyorum. Ve böreğimi bozmadan kenar kısmından bakıyorum. Pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Ve pişmiş olan böreğimi dikkatli bir şekilde çeviriyorum. Ben bu şekilde çevirdim. Siz dilerseniz bir kapak ya da büyük bir servis tabağından yardım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde daha güzel kızarması için böreğimi güzelce yağlıyorum. Bir iki sefer çevire çevire güzelce pişiriyorum. Ve pişmiş olan böreğimi şöyle bir iki dakika dinlenmeye bırakıyorum. İlk sıcaklığı geçmiş olan böreğimi dilimleyip iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Başta da söylediğim gibi bu malzemelerden bu şekilde iki adet börek hazırladım. Diğer böreğimi pişirmeden buzluğuma kaldırdım. Ve pişmiş olan böreğimi dilimleyip iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ve siz böreğimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.